Rezerv alandaki bir satışla ilgili bir söylemimiz oldu. Rezerv alandan TOKİ arsa satıyor diye. Önce bütün arkadaşlarımız buna el birliğiyle hayır dediler. Böyle bir satış yok. Sonra biz ilgili evraklarını gösterdik. Satışın gerçekleştiğiyle ilgili. İşte elimde. Kime satılıyor? Tanıdık, bildik birine satılıyor. Kısa bir süre önce kurulan bir şirket on sekiz milyondan kırk iki kırk üç milyona çıkmış bir bedelle satılıyor. Oradaki iki bin metrekarelik bir alan altı yedi daire parası demek. Hepimiz Bayraklı'da yaşıyoruz. Hepimiz Bayraklı'daki rayiç bedellerinin ne olduğunu farkındayız. Buradan rezerv alandan arsa alacak bütün arkadaşlara sesleniyorum. Şundan adınız gibi emin olun, bütün iş ve işlemleriniz nasıl sizinki mevzuata uygunsa Bayraklı Belediyesi de bu işlerin tamamını mevzuata uygun yapacaktır. Öyle yağma yok. Bu alan depremzedeye ait bir alan. Bugüne kadar enkazı dahil Bayraklı'ya yapılan toplam yatırım otuz otuz beş milyon lira. Şu an dördünde beşinde iki satış daha var. Toplamı iki yüz beş milyon lira. Bir de size o yağı anlatacağım. Bir de ballı bir takas var. kırk dönüm ormandan TOKİ'ye geçiyor. TOKİ maliye devrediyor. Maliye takasa giriyor. Rezerv alandaki kırk dönümlük yeri OYAK'a veriyor. Kimin malı nereye gidiyor? Açıklayın. Hangi şartlarda, hangi koşullarda, hangi mevzuata uygun olarak verdiniz? OYAK oradaki konutları vatandaşa mı yapacak, başka bir iş için mi kullanacak? Depremde mağdur olmuş yurttaşlarımıza kamu eliyle konut yapıp o konutu satmak ile Kızılay'ın depremzedeye çadır satması arasında bir fark yoktur. Bu kadar açık, bu kadar net. Bayraklı TOKİ'nin bilançosunu düzeltebileceği bir saha değildir. Bayraklı herkese rağmen, her şeye rağmen, bütün dayatmalara rağmen İzmir'in kalbi olmaya devam edecek. Türkiye'nin incisi de çok yakında olacak. Ne yaparsanız yapın, ne tür engeller çıkarırsanız çıkarın, bu kent kendi küllerinden doğma kudretini kendi içinde taşıyor.